Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda ağırlıklı olarak konurlardan bahsedeceğiz ve biliyorsunuz ki Avrupa'da artık yem tüketimi bitiyor. Bu konuda da ilk denemeyi konurlarımız üzerinde yapacağız. Tabii alışık değiller ama alıştıracağız. İnşallah güzel bir sonuç elde edebiliriz. Şimdi ben tabii servis ettim daha öncesinde gözlemlemek amacıyla. Öncelikle şundan bir bahsedeyim. Dükkana getir diyordunuz. Not olarak şunu söylemek istiyorum en başta. Dükkana ben denemediğim bir ürünü getirmem. Kuşlarımda olsun, papağanlar, yani sonuçta papağanı da yeni aldık ama ufak tefek denemelerimizi yapıyoruz. Tecrübelerimizi ediniyoruz. Şimdi papağanlarda da, muhabbet kuşlarında da denemediğim hiçbir ürünü ben dükkanıma gidip koymam. Bunun sebebi de şudur. Eğer ki ben dükkana denemediğim bir ürünü koyarsam ve o üründe beklenmedik bir tepki olursa ve ben bunu daha öncesinde tecrübelememiş olursam size bir açıklama yapamam. Ama oluşabilecek bütün tepkilere bildiğim bir ürün de çok rahat bir şekilde bakın bu tarz şeylerle karşılaşabilirsiniz diye ben sizlere gerekli açıklamaları yapabilirim. Bu konuda gönlüm rahat. Öncelikle bunu söyleyeyim çünkü bana pelet yem getirmeyecek misin, şu ürünü de getir, bunu da getir falan tarzında birçok yazan olmuştu. Dükkanın linki zaten açıklama kısmında var. Olan ürünler benim denediğim ürünlerdir. Bilginiz olsun. Bunun haricinde genel olarak kuşlarımızda pelet yemi şu an itibariyle denemiyorum. Neden? Çünkü papağanlar genel olarak bu tarz şeylere daha meraklıdır. Daha çok böyle hani meraklı hayvanlar oldukları için yeme olsun, işte içme olsun, banyo olsun, muhabbetlere göre çok daha böyle yapmaya elverişli hayvanlar. Yani yemi de daha çok böyle tüketime, her gördüklerini kemirmeye bakıyorlar ama mesela muhabbetin bazıları alışmamışsa mamaya, daldarıya dahi hiçbir şekilde dokunmuyor. Ama papağanlar da öyle bir şey değil. Yani hiç görmemiş dahi olsa mutlaka onu deneme isteği çıkıyor diye ilk olarak papağanlarda ben bu ürüne denemeye karar verdim. Muhabbetlerinki şimdi şöyle, bunlarda çeşitli numaralandırmalar var. G14 var, işte B19 var, çeşitli çeşitli Versele-Laga ürünler çıkartmış. Buradaki saçmalık şurada. Şu çekirdeğimizi bir kenara koyalım. Saçmalık şurada arkadaşlar. Bunları çıkartmış ama mesela bu yemin, tamam mı, G14'ün 1 kiloluğu var. Bildiğim kadarıyla 3 kiloluğu yok. 10 kiloluğu var diye biliyorum. Ama B19'un da, muhabbetinki B18'di galiba. B18'in de 3 kiloluğu var, 1 kiloluğu yok. Şimdi olay burada çok saçmalaşıyor. Benim düşüncem bence her birinin 1 kilogramlı, 3 kilogramlı ve 10 kilogramlı olmalı. Çünkü Versele-Laga'nın pelet yemlerinde bu tarz şeyler var.
seçenekler var. Yani adamlar zaten bunda bir dünya markası. Diğerlerinde varken bunda olmaması, bunda varken diğerlerinde olmaması çok saçma. Bunun haricinde pelet yem dünyada şu anda öne çıkan yemler arasında. Neden diyeceksiniz? Çünkü pelet yeme şu anda insanlar daha ilgi göstermeye başladı. Hem dışkıları daha kolay bir şekilde toparlıyor. Hem kafeste yoğun bir koku olmasını engelliyor. Hangi kesimin daha net şekilde kullandığını da size anlatacağım. Bunu normal destek amaçlı verip normal yemine de devam eden var. Doyuruculuk açısından daha iyi olduğu söyleniyor. Tabii ben bunların hiçbirini tecrübelemedim. Daha deneme aşamasındayım. Papağanlara daha yeni servis ettim. Deneyip göreceğiz. Genel olarak paketini açtığımızda, ben tabii ağzını yırttım ama şöyle bir kilitli mekanizma ile karşılaşıyoruz. Güzel bir mekanizma. Hani normal kilitlerden biraz daha farklı, bir tık daha güven veriyor diyebilirim. Bu yemin yapısı papağanlara uygun. Yani şu dışında gördüğünüz orta ve minyatür ırk papağanlara uygun. Bu gaga yapısına sahip olan papağanlarımıza uygun. Daha büyükler için daha büyük parçalılar var. Daha küçük kuşlar için daha küçük parçalılar var. Muhabbetlerinki biraz daha böyle boncuk tarzında yuvarlak yuvarlak oluyor. Ama bunu genel olarak papağanlar yiyebiliyor diyebilirim. Benim aklıma şöyle bir şey de geldi. Bunu acaba biraz daha robota çekip ufaltıp muhabbetler de yiyecek mi acaba, deneyip görebilir miyiz diye düşündüm. Deneme, yapma gibisinden <laughs> şeyler geldi bana aldığım yerden ama bilmiyorum, deneyebilirim. Hani şu an bu konuda emin değilim. Çünkü hiçbir şeyi denemeden tecrübe sahibi olamayız. Bir de şöyle bir durum var. Ben bunun hani neden almadın, git bundan da al, o şekilde dene diyecekler vardır. Arkadaşlar 3 kilo vardı. Şimdi tamam 3 kiloyu aldım diyelim. Fiyatlarından da bahsedeceğim bu arada. 3 kiloyu aldım diyelim. Muhabbetin önüne koydum. Bu yemeyecek. Ziyan olacak. O yüzden ben almak istemedim. Önce bir papağanlarda denemek istedim. Fiyatları da ortalama 3 kilogram olanı yani 350-400 civarında falan, muhabbet için söylüyorum ve her biri de farklı farklı fiyatlara sahip. Bu da ortalama 200 küsur civarında. Şu an bunların satış fiyatı. 200 küsur civarında diyebiliyorum. O nedenle hani gerçekten normal bir yeme göre bakın 1 kilogramını 200 küsur lira para veriyorsun. Bu 1 kilogramı kuş ne kadar zamanda yiyecek? Hani muhabbet ve papağanlar bir yem kadar fazla tüketmezler, evet. Ama ne kadar zamanda yiyecek? Senin cebini ne kadar yakacak? Orası tamamen bir muamma. O yüzden insanlar bunları genelde açık paketlerden, yani 10 kilogramlık alıyor satıcılar, bölüyor, sizlere o şekilde ulaştırıyor. Biraz daha uyguna geliyor. İsteyen bu şekilde ambalaj haliyle de alabilir. Ama bunlar dediğim gibi şu an için benim adıma deneme aşamasında ve çok da maliyetli ürünler. Şu aşamada getirir miyim? Sadece destek olarak mı kullanırım? Komple buna mı geçerim? İnanın hiçbir fikrim yok. Daha hiçbir şeyi netleştirmedim. Bunun haricinde bir de papağanlarımıza çekirdek aldık. Şimdi papağanlar zaten çekirdek konusunda hiçbir şekilde affetmiyorlar.
Şimdi yem konusundan da bahsedeceğim size. Çekirdek konusunda hiçbir şekilde affetmediklerini söyleyebilirim. Ben bir çekirdek karışımı yaptırdım. Burada yaklaşık bir normal şu siyah çekirdeklerden 4 çeşit falan var. Hemen gösterelim. Şurada. Bir de büyük vardı ya. Heh. Şu var. Bir de bir çeşit daha var. Ben onu şu an göremiyorum ama. Heh, şu. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? 4 çeşit içinde çekirdek var. Bunlar zaten tuzsuz çekirdek bildiğiniz üzere. Bunun yanına ben bir de aspir eklettirdim. Şimdi bu aspirde de şöyle bir mevzu var. Bu normalde muhabbetlerde veriliyor. Hatta birçok yemin içerisinde görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Farklı şekilde yem alanlar için konuşuyorum. Bu aspiri muhabbetlerde yiyebiliyor ama ben tercih etmiyorum. Neden diyeceksiniz? Hayvan bir kere zorlanıyor. Yem elemesini güçleştiriyor. Bir de çok fazla tercih ettikleri bir çeşit değil. Yem, tohum çeşidi değil. Bu aspir olarak geçer. Beyaz olan. Ama papağanlar kesinlikle affetmiyor diyebilirim. Hatta dün akşam önlerine koyduğum kabın son hali. Yani yapmadıkları kalmamış. Her birini teker teker çıkartıp yemişler. Aspirler de duruyor, çekirdekler de duruyor. Kabuklarından zaten belli. Bir de en başında, videonun en başında bahsettiğim bir mevzu. Avrupa bu yeme geçiyor demiştim. Şimdi normal yemde ne gibi bir sıkıntı var ki Avrupa bu yeme geçiyor? Öncelikle muhabbet yemlerin ve papağan yemleri ortaktır aslına bakarsanız. Yani çoğunluk darı kullanır. Çok büyük ırklar darı yemezler. Çünkü bildiğiniz üzere darı çok incedir. Büyük ırkların gagası çok büyüktür. Genel olarak bunu yemezler. O nedenle hani yem konusunda bir çeşitliliğe düşüyorlar diyebilirim. Farklılığa düşebiliyorlar. Böyle bir ayrıştırma da olduğu için hani insanlar diyor ki muhabbete ayrı bir yem çıkartalım. İşte papağanlara ayrı bir yem çıkartalım, pelet yem çıkartalım ama pelet yem de öyle böyle bir yem değil. Bir de hani bildiğiniz üzere fiyatlar çok fazla uçtu. Pelet yem de çok zenginleştirilmiş bir yem. Ve hani normal yeme oranla zarar verme ihtimali çok minimalize. Yani hani yok denecek kadar az. Normal yemin tarlalardan toparlanıp orta yere doldurulup oradan çuvallanıp elenip falan böyle hani bir ton şeyi var, zımbırtısı var. Ama bu pelet yemde öyle bir şey yok. Bunlar özel makinalarca yapılıyor, paketleniyor ve daha sonrasında bizlere ulaştırılıyor. Şimdi pelet yemin böyle bir avantajı var. Ve bir şeye ne kadar fazla özen gösterip ne kadar fazla çeşitlilik katarsak fiyatı da bir o kadar artar. Bunların bir de güzel bir özelliği, şimdi yemleri evet döküyorlar, elenmesi vesaire çok büyük problem. Bu yemden çıkarttığım İşte elenmiş yani kabuğu gidiyorum eliyorum. Belki bundan artan yem buna karışıyor. Bu kuşta bir hastalık varsa gidiyor ona bulaşıyor. Şimdi böyle bir riski de pelet yem ortadan kaldırıyor. Hani ne kadar çok riski azaltırsa dediğim gibi ve ne kadar çok çeşitliliği arttırırlarsa bir o kadar da özen artarsa fiyatlar da o nedenle artıyor. Şu anda bir çuval muhabbet yemi 400 liraya dayanmış durumda. Bir çuval muhabbet yemini 400 liraya satıyorlar. Ve genel olarak bakıldığında tabii daha ucuzları da var ama ucuz etin yahnisi hesabı. 400 liraya satıyorlar. Şimdi 400 liralık bir yemi almayı insanlar daha çok tercih edecektir ve ülkemizde ve dünyada da muhabbet kuşu üretiminin yem tarafına bakıldığında asla bu yemin kullanımı bitmeyecektir. Onu söyleyeyim. Bu yemin kullanımı asla bitmeyecektir. Ancak pelet yeme geçiş de kesinlikle mevcut. Yani insanlar bu pelet yemi mutlaka ve mutlaka kullanacaklar. Ben de papağanlara şu şekilde dün akşam servisini ettim. Hatta önlerinden şimdi alacağım. Biraz ekleme yapacağım. Bana biraz kızabilirler. Bu arada papağanlar, konur papağanları genel olarak evet çok oyuncu ve güzel böyle hani şeye sahipler, karaktere sahipler. Biraz bağırıyorlar ama olsun. Bu tarz yani papağanlarda genelde şey var. Hani gürültü dışında çok fazla bir şey yok. Bir de üretimi biraz zor. Birazcık da pasaklılar. Hani genel olarak üretimine ve davranışlarına değinecek olursam bunlarla karşılaşabilirsiniz. Bir de pelet yemin hani tüketilmesi biraz şey, diğer yemlere oranla bir tık daha zor ve doyurucu araştırdığım kadarıyla. Yani böyle kıtır kıtır yiyorlar, yiyorlar, yiyorlar. Sonra işte onunla bayağı bir uzun süre idare ediyordur diye tahmin ediyorum. Yani tasarruf ettiriyor mudur? Ettiriyordur. Bu kadar pahalı olmasının sebebi de bundan kaynaklıdır diye düşünüyorum. Şimdi ben şuna birazcık üzerine ekleme yapacağım. Şu ufak parçalardan da biraz ekliyorum. Yani elime ne geliyorsa artık. Biraz büyük parça gitmiş. Genelde ufakları yiyorlar muhtemelen. Bunları yani bu yemi sultanlar falan da yiyor. G14 sultanlar ve işte konurlar için, orta ırk bütün işte monklar için, papağanlara uygun yem olarak söyleyebilirim. Şimdi bunu hemen önlerine bir vereyim. Siz de bir görün. Evet, yeni bir şey verdim zannediyorlar. Bunların bu zeka seviyesi beni hasta ediyor gerçekten. Bakın şöyle ellerine alıp kıtır kıtır yiyorlar. Keşke atmasaydım onu, para verdim ben ona ya. <laughs> Keşke o tarafa bir fırlatmasaydım. Bir de şunu söyleyeyim. Eğer ki normal yemden hastalanma durumu varsa genelde pelet yem tercih ediyorlar insanlar. Yani sizin kuşunuza normal yem bazen dokunabilir. Maalesef ki bu tarz durumlarla karşılaşabiliyoruz. Dünya markası da olsa bazı kuşlar şu yemin tozundan bile rahatsız olabiliyor. Biraz da hani bu konuda bir avantajı var diyebilirim. Çekirdeği vermeyeceğim. Çekirdeği verdiğimde genelde bunu yemiyor. Çünkü buna daha henüz bir adaptasyonu olmadı. Bu arada un kurtlarını da çok güzel tüketiyorlar diyebilirim. Genel olarak bunların yani tüketimi çok aşırı değil ama var. Güzel şekilde tüketimini sağlıyorlar. Ben genel olarak dal darısını da veriyorum.
İşte yemini de veriyorum. Her şeyini veriyorum artık. Hani gerisi onların takdirine kalmış. Ne yapmak isterlerse onu yaparlar. Ben elimden geleni sağlayayım da. Tek problemim çok fazla kirletiyorlar. Mesela bunu geçen, özür dilerim, bir alabilir miyim acaba? Hani sana kum vereceğim ya. Bak geçen bunu düşürmüşler. Vermiyor işte. Böyle böyle bunlar. Bunların da böyle huyları var garip garip. Ama çok aşırı akıllılar. Onu söylemeliyim. Hani muhabbetçi böyle en ufak şeyde geri çekmiyor kendini. Özgüvenli hayvanlar. Hani üretimleri bir tık zor ama yapacak da bir şey yok. Ha, bana kalırsa ben şu konuda biraz pişman oldum. Ben aldıktan sonra yavrulu takım gelmiş. Yani keşke bilseydim, ben gider yavrulu takım alırdım. Aşkım ne yapıyorsun? Gördünüz mü? Pelet yem içine attı. Oha! Şu an neye tanık olduk biz ya? Bir de acayip ban yapıyorlar ha, onu da söyleyeyim. Yumuşatıp yiyor. Oha, akla bak. İşte ben zeki diyordum ya. Arkadaşlar buna en son zeki demiştim değil mi ben? Fazla zekiymiş. Vallahi çok fazlasıyla zeki. Bak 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 bak. Çakal ya. Sen nereden biliyorsun onu oradan ıslatabileceğini? Neyse az bir şey su sıkayım bari şunun üzerinde de nemlensin. Ondan sonra hemen tüketirler zaten. Ben de diyorum bunlar niye bunu yemedi? Bunun böyle bir kullanım şekli yok bu arada. Pelet yemi normal olduğu gibi veriyorsunuz. Hani mamaya katan var, ayrıyeten veren var. Ama pelet yem olduğu gibi verilir yani. Bunların ısıtılması gerektiğini ben hiçbir yerde okumadım, araştırmadım. Araştırmadım dediğim hani araştırdıklarım arasında görmedim. Çok ilginç. Vallahi çok şaşırdım şu an. Demek ki bu böyle seviyor ama hani örnek veriyorum böyle verdik diyelim. Kursak mantarı riski var mıdır? Şimdi bunu da benim bir <laughs> araştırıp öğrenmem lazım. Pelet yemin ıslatılıp verilmesi ne kadar doğru, ne kadar değil. Ama böyle yapması hani kendisi yapıyor ama benim dışarıdan ıslatıp vermem, onun orada beklemesi, onu ne kadar yiyecek, ne kadar tüketecek o da çok önemli. Bu tarz konularda hani biraz hassas olmak gerekiyor. Öyle söyleyeyim. İnşallah yüzümüzü kara çıkartmazlar da bir yumurta verirler. Acele etmiyorum. Yumurta konusunda acele etmiyorum arkadaşlar ama bizimkiler bunun yavrularıyla oynamayı çok istiyorlar. Hani yavruları gelsin eğitelim falan tarzında. Yani biraz acelem ondan ama umarım bizi üzmezler. Bir de ben dediğim gibi ayrı bir yuvalık yaptırmayı düşünüyorum. Yani iletişime geçeceğim o konuda. Ayrı bir yuvalığını da yaptırayım da içim rahat etsin. En kötü büyük kafesi alırım. Büyük kafese kafalarına göre üretime sokarım bunları. Nasıl istiyorlarsa öyle bir takılırlar kafesin içinde. Zaten bunlara özel ben birkaç bir şey daha da almak istiyorum ama şu an için Tam böyle oturup yoğunlaşmadığımdan dolayı hani gidip de şunu alayım bunu alayım, hani çok fazla bir kalabalık yapmak istemiyorum, yalan yok. Yani ben de bir satıcıyım, aynı zamanda üreticiyim. Elimde olmayan malları tabii ki de gidip başkasından temin edeceğim. Aynı zamanda hobicilik de yapıyorum bildiğiniz üzere. Papağanlar benim tamamen hobim. Daha onun üretim aşaması, yani ben onu üretecek kadar daha üst bir seviyeye ulaşmadım. Çok fazla bilgim de olmadığı için şu an tamamen onun acemisiyim. Bu konuda da gerekli olan malzemeleri nasıl ki bir hobici gelip bizden alıyorsa biz de gidip onun toptancısını alacağız. Bu arada bir tane çekirdek bulmuş, onu yiyor. Eşek sıpaları ya. Güzeller ama beğendim. Tek sıkıntım keşke yavrusunu alsaydım. Tek problem oydu. Onun dışında bir sıkıntım yok. Hani bakarsınız belki ilerleyen günlerde bir takım daha getiririm. Konurları beğendim ama benim istediğim aslında hani güneş konurlar. Green check'leri çok fazla sevmedim. Eğer olursa belki güneş konur getirme durumum olabilir. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.